Zilhicce'nin ilk 10 günü çok kıymetlidir. Allah-u Teala Hazretlerinin yemin ettiği geceler ve günlerdir. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin faziletine dair hadis-i şerifleri beyan ettiği günlerdir. Bu münasebetle bu 10 günlerin faziletinden ayetlerin, hadislerin ışığında konuşalım istedim. Bu 10 günler tabii niye bu kadar kıymetli? Aslında hac günleri diye bildiğimiz günler. Şimdi sizin de etrafınızdan tanıdık eş, dost, akrabadan hacca gidenler olmuştur. Belki yani bugün yarın gidecek olanlar vardır. Rabbim Celle Celaluhu gidecek olanlara yol selameti ihsan eylesin ve orada hepsine Rabbim Celle Celaluhu şimdiden haclarını mebrur eylesin. Oranın edebine, adabına uygun bir şekilde makbul ibadetler, taatler yaparak haclarında mebrur olarak yapabilmelerini ve selametle tekrar memleketlerine dönüp çoluk çocuklarına kavuşmalarını Rabbim Celle Celaluhu nasip eylesin. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de vel fecri ve leyalin aşrin ila ahiri sura. Burada vel fecri, fecre yemin olsun, ardından ve leyalin aşrin, 10 geceye yemin olsun buyuruyor. 10 geceye yemin olsun. Mevla geceleri zikrediyor, günleri de birlikte kastediyor. İşte buradaki 10 geceye Mevla Teala ne yapıyor? Dikkat çekiyor, işaret ediyor. Önemini, faziletini adeta önümüze koyuyor. Çünkü Mevla Teala bir şeye yemin ettiyse orada çok hikmetler vardır. Bu 10 gece hangi 10 gecedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Vel fecri ve leyalin aşrin aşrul edha. Buradaki 10 gece Kurban Bayramı'ndan önceki 10 gecedir. Yani Kurban Bayramı ne zaman? Zilhicce ayının 10. günü. Ha öyleyse Zilhicce'nin birinden itibaren Mevla'nın yemin ettiği geceler başlıyor. Dolayısıyla Mevla gecelere yemin etmiştir. Ha günlerinde beraber kastetmiştir. Ve halk arasında zaten ne diye geçiyor bu? 10 günler. Bu 10 günler çok kıymetli. Efendim terviye günü var, Arefe günü var, Kurban Bayramı günü var. Yani bu günler ne günleri? Hac günleri. Huccacı kiram, Allah'ın misafirleri mukaddes beldedeler. Oralarda ibadette, taatteler, Müzdelife'deler, Arafat'talar ve hele Arefe günü ne yapacaklar? Arafat'ta vakfeye duracaklar. Orada dualar edecekler, gözyaşları dökecekler, günahlarından arınacaklar. Rabbim bizim dualarımızı da Arafat'ta, Müzdelife'de yapılan dualara ilhak eylesin. Faziletine binaen biz de her ne kadar hacca gidemediysek de oradaki faziletlere nail olamadıysak da ne yapalım inşallah? Şu 10 günleri güzel geçirelim, ibadetle, taatle, oruçla geçirelim ki faziletten bizler de mahrum olmayalım. Çünkü Selef-i Salihin bu 10 güne çok kıymet verirler, itibar ederler, ibadetle, taatle geçirirlermiş kıymetli kardeşlerim. 10 günlerde yapılan ibadetin faziletiyle alakalı Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte ne buyurdu? Hadis-i şerif Buhari'de geçiyor, Ebu Davud'da geçiyor. An İbn Abbas radıyallahu anhuma Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiği üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diyor. مَا مِنْ اَيَّامِ الْعَمَلُ صَالِحُ ف۪يهِنَّ اَحَبُّ اِلَى اللّٰهِ مِنْ هَذِهِ الْاَيَّامِ الْعَشْرِ. Salih amellerin Allah'a şu 10 günden daha sevimli olduğu başka hiçbir gün yoktur. Hangi amel yaparsan yap, hangi salih amel yaparsan yap, şu 10 günlerde, Zilhicce'nin ilk 10 gününde, yani Kurban Bayramı'ndan önceki 10 günde yaptığın amel ve ibadet kadar Allah'a sevimli gelecek hiçbir ibadet yok. O günlerin faziletinden dolayı. Ve tabi sahabe-i kiram sordular. Kalu dediler ki velel cihadu fi sebilillah. Dediler Allah yolunda cihatta da yok mu bu sevap? Çünkü Allah yolunda cihad ediyor, değil mi? Geri dönememe tehlikesi var. Yani şehit olabilirsin, canını verebilirsin. Efendim gazi olabilirsin, sakat kalabilirsin. Ya bunda da yok mu? Kal velel cihad. Resulullah buyurdu ki evet cihatta da yok. İlla ancak şu kimse müstesna. Racülün haraca yuhatru bi nefsi ve mali felem yerci'a bi şeyin. Ancak şu kimse müstesna ki bu adam ne yapıyor? Malıyla, canıyla cihada gidiyor. Allah yolunda efendim savaşıyor ve geriye de hiçbir şey dönmüyor. İşte bu adam hariç. Yani adamın malı var, mülkü var, serveti var, kazancı var. Ama bunlar ne yapıyor? Bütün servetini Allah yolunda İslam ordusuna, işte vatanını, mukaddesatını koruyacak, at alıyor, mızrak alıyor, kılıç alıyor. Yani İslam ordusunu donatıyor, malını harcıyor. Kendi de katılıyor. Malı da işte kalkanlar kırılıyor, kılıçlar efendim kırılıyor. Değil mi şimdi savaşta her şey oluyor. Kendi de orada canını verip şehit oluyor. Adamın her şeyi vardı, malı mülkü, efendim yiğitliği, canı. Ama savaşta hepsi adeta sıfıra müncer oldu. Geriye hiçbir şeyle gelmedi. İşte bu adamın yaptığı hariç ne yaparsan yap şu 10 günlerde yapılandan daha faziletli değil Allah katında. E şimdi böyle adam zaten nerede bulacaksın? He? Hani böyle adam malını canını Allah yolunda efendim hibe edecek de canhıraş bir şekilde bunun için mücadele edecek. Ya adam sohbete gelemiyor. Yok başım ağrıyor, yok dişim ağrıyor, yok işim var. Bu hafta gelmesem olur mu? He? İşte bizim Lalegül kanalında sohbet var. O gidiyor bilmem hangi kanalda dizi seyrediyor şimdi mesela. Ha şimdi. Madem bu kadar gevşek adamız, madem bu kadar tembel adamız, hiç olmazsa ne yapalım? Yani böyle adam gibi o adam olmak zaten mümkün değil ama öyleyse şu 10 günleri en güzel şekilde ibadetle, taatle, oruçla değerlendirip Allah'a en sevimli gelen o amelleri şu günlerde yapmaya gayret edelim. Rabbim Celle Celaluhu becermek nasip eylesin. Cümlemizde buna muvaffak eylesin. Bu 10 günlerdeki ibadetlerin faziletine dair Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem pek çok hadis-i şerifleri vardır. Bunlardan bir tanesini daha arz edelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın buyuruyor.
Tabi bu hadis-i şerif Tirmiz'de geçen bir hadis-i şeriftir. Yadilu siyâmü kulli yevmin minha. Ondaki yani 10 günlerdeki her bir günün orucu muadildir. Neye muadil? Yani sevap bakımından eşittir. Bir siyami senetin, bir senenin orucuna. Bir sene oruç tuttu bir adam ne kadar kazandıysa 10 günlerde tutulan bir gün oruç demek ki onun sevabına muadildir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ama tabii içinde Ramazan ayı olmayan bir sene. Çünkü Ramazan ayı oruç zaten farz. Peki gece ibadet edilirse, geceyi de efendim kıyamla, Kur'an'la, zikirle, ibadetle, taatle geçirene ne var? Bir şey var mı? Elbette. Çünkü o geceler ve leyalin aşrin, Mevla 10 geceye yemin olsun buyuruyor. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri'nin yemin ettiği geceler, kıymet verdiği, önem verdiği, dikkat çektiği geceler. O geceleri de bakın ve kıyâmü küllü leyletin minha. Ondaki her bir gecenin kıyamı da, 10 gecelerin gecesinin kıyamı da bi kıyami leyletil kadri, Kadir gecesinin kıyamına muadildir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kadir gecesinin ne kadar kıymetli olduğunu söylemeye zaten ne hacet, değil mi? Çok kıymetli Kadir gecesi. Ha, Kadir gecesi de hangi gece bilmiyorsun. Ramazan ayının son 10'daki teklerde arıyorsun. Ama bu 10 günler malum. Zilhicce'nin ilk 10 günü. Öyleyse ne yapalım? Bu 10 günlerin gecelerinde, gündüzlerinde ihya etmeye gayret edelim. Allah-u Teala böyle faziletler vermiş. Yani bu ümmete Mevla kazansınlar diye. Bakın ne faziletler, ne ikramlar. Mesela eski ümmetler ömürleri çok uzundu. Yani 500 sene, 1000 sene, hatta 2000 sene yaşayan dönemler olmuş. Ama bu ümmetin ömrü kısa. He? 70 sene, 80 sene, 100 sene geçen pek yok. Dolayısıyla zaman az ama kazançlar çok. Mesela Kadir Gecesi'nden bahsettik. Kadir Gecesi ne kadar kıymetli? Leyletül Kadri hayrun min elfi şehrin. Mevla bir Kadir Gecesi ihsan etmiş ki 1000 aydan hayırlı. Yani 83 sene 4 ay gibi, yani Türkiye standartlarında kısa olmayan bir ömür yani. Yani bir gece ihya edene Mevla bu kadar sevap verebiliyor mu? Veriyor, bak ayetle sabit. Ve bunun gibi pek çok neler var? Bunun gibi pek çok ibadetler var. Akşam namazından sonra dünya kelam etmeden 6 rekat her kim evvabin namazı kılarsa, mesela 2 rekatta bir selam verilerek evvabin namazı kılarsa 12 senelik ibadet sevabı kazanıyor bunu yapan. Bak Mevla ne yapıyor? O nafile ibadetlere mecbur olmadığın halde madem yapıyorsun, Allah onlara çok sevap veriyor. Yoksa farzları zaten ne yapacağız? Mecbur yapacağız. Yani bu ümmetin ömrü kısa ama kazancı çok. Eğer bu çok kazançlı günleri, geceleri ihya edemezsek, idrak edemezsek, bize sunulan bu fırsatları değerlendiremezsek, bakın ahiret fakiri olarak kabirden çıkarız, Allah muhafaza. Onun için aman bu günleri, yani 10 günleri çok iyi değerlendirmeye gayret edelim.